Maskeyi tak hadi şimdi, hiçbir şey önemli değil. Önce görevin gelir ama dikkat et, sipere eğil. Yanındaki insanlarsa herhangi birileri değil. Hayatını emanet ettiğin kişide güven önemlidir. Buradaki amaç belli, sistem herkes karşı geldi. Bu yüzden silahta mermi, yüzlerse maskelendi. Yaptığım pislikleri biliyorum, beni zorlama. Adalet istiyorum, bu yüzden insanlar hep yanımda. Dön bir bak etrafına, herkes birer dalil. Güçlüydün ya hani, hadi durdursana bizi. Maalesef artık o işler tamamıyla değişti. 5 aylık çalışma yılların sistemini çökertti. Zenginler sessizce yıllardır sömürürler. Yaptığımız eylemlerle Robin Hood'a benzetirler. Nedense namlunun ucu hep yanlış yere döner. Olay sadece para değil, kökleri kesmekten geçer. Olay sadece para değil adamım. Makam sahipleri yapınca doğru. Peki biz yapınca suç mu?
Paraları hep saçtım saçtım, geldiler üzerime ateş açtım. Kendimi fazlasıyla aştım, gören düşmanlar çok şaşkın. Yapacak bir şeyim yok artık, uyuyan dev uykudan uyandı. Savaşı bırak, teslim ol artık, gerçekleri konuşma zamanı. Bu artık bir soygun değil, bu bir başkaldırı. Paradan puldan öte, sisteme bir isyan mı? Hem aşkın, hem hayatın, hem inancın zaferi. Biraz da kurnazlık var, tam da profesör gibi. Modern çağın Robin Hood'u, La Casa del Papel. Soyulanın çok soyanlar sanki ceplerinden gider. Polis hırsızı kovalar, hırsız hayallerini. Tokyo'dan Rio'ya, Nairobi'ye bir dizi. Zekanın üstün geldiği doğru mu? Bilmem ki. Adalet herkese lazım, sadece zengine gitmemeli. Bir seferlik hayaller gerçekten oluversin. Bu zaten sadece film, herkese keyif versin. Paraları hep saçtım saçtım, geldiler üzerime ateş açtım. Kendimi fazlasıyla aştım, gören düşmanlar çok şaşkın.
Yapacak bir şeyim yok artık. Uyuyan dev uykudan uyandı. Savaşı bırak, teslim ol artık. Gerçekleri konuşma zamanı.